Arkadaşlar Melon'da yeni bir şey gelmiş, doğru
Bugün arkadaşlar Melon'da yeni şey gelmiş Mert.
Evet, yeni gördüm. Ben oynadım, denedim. Bunu oynayalım şimdi. Oynamak istiyorsan oynayabilirsin.
Hı?
Ama önce ben. Oyunu kasıyor oyun birazcık, doğru mu? Bir şey fark ettim. Aa, iyi kapatmıştım, doğru. Adam olsa bir içinde de. Oo, çok kötü çarptık. Oyun gitsin birazcık. Çok kötü kasıyor, doğru mu?
Hı hı.
İnternet. Kaybedersem sen oynarsın. Tamam.
Tamam.
Kaybettim. Ah, sen oyna. Ben
Tamam. Reset. Allah Allah. Allah. Şimdi arkadaşlar Mert tuvalete gittiği için reset yapalım. Şimdi oyuna başlayalım.
Evet. Oyun çok kötü kasıyor, doğru mu? Neden böyle yaptın?
Yanlışlıkla oldu.
Hiç bilmiyordum bu şey gelmesini. Sen?
Ben de hiç beklemezdim.
Melon yeni bir şey yaptı. Çeşitlilikler Melon sandbox. Bu oyunu istiyordum. Ben YouTube'dan gördüm, doğru mu?
Hı hı.
Sıra ben.
Tamam.
Çekil.
Tamam.
İzleyemezsin.
Tamam.
Videomda.
Tamam.
Bu ne? Yine araba. Önce. Yok.
Hızını arttırıyorsun.
Hızlı böyle hepsi 100 olsun mu?
Hı hı. Hepsini tamamen.
Olmuyor.
Hı.
Çok hızlı gidiyor araba.
Şimdiden 35'e geldik.
Araba takıldı.
Dur şurada bir şey var.
Suda yavaş geliyor. Yazık sana. <laughs> Ne? Hangi kanalda unuttum? TRT Çocuk ama hangi kişi diyordu? Mandalina doğru mu?
Manda, manda, manda.
Manda. Çıktım oyundan yanlışlıkla.
Neyse başka bir şeyler de yapalım.
Burada?
Hı hı.
Tamam. Bunu aldım.
Canlı yayın gibi yapalım.
Efe ben bunu sen yapmıştın doğru mu?
Hı hı.
Yükledik bunu. 7
Canlı yayın yapıyormuşuz gibi.
Tamam. 7. günde ismini Melon isim Melon yazarak çıkar. Haritada bakabilirsiniz.
Tabi izin verirlerse.
Evet. Abi yardım et. Yine askerler. Türk bayrağı yapmıştım. Bunu gösterelim mi?
Hı hı. Bak bir tane
Yanlışlıkla beyaz koymuş olabilirim. Yine, ama yeni bir şey gelmiş. Bakın. Yok oldu.
böyle istediğin her şey yapabilir, oyunlar yapabilir.
Evet, Türk. Yazık bana. Heh, bak Türk bayrağımız. Yıldız yapamayız için böyle yaptık. Doğru mu?
Hı hı.
Hastane şeyimiz. Yerimiz. Ronaldo var bende. Messi de var.
Ay Hulk var.
Evet ben yapmıştım. Bakın ne var. Burada.
Recep İvedik.
<laughs>
10 dakikalık.
Ne yeşil elma, kırmızı elma.
Mert fark etmedi. Sen ipi kırılmıyor.
Minas. Gördüm zaten. Bak Ronaldo var bizde. Bende. Messi, Ronaldo.
Messi mi Ronaldo mu?
Siz söyleyin. Bence kim? Ronaldo. Sen?
Evet. Dur. Bana ver. Biraz oynayayım.
Allah. İlk maç çıkmazsa internetimi kapattığım için. Cristiano Ronaldo. Oo. Futbol çıkarak maç yapabiliriz. Bende maç eli var. Efe bende asker eli var. Al.
Goset 660 oldu. Goset. Çıkmaz dedi ha, sana çıktı. Beğenmedik işimizi. Beni de sıkmayın. Beni de. Beni de.
Gece gibidik.
Oo.
Çok güçlü değil mi?
Evet. Bak. Bomba Efe bak ne atıyor.
Bomba. Evet, bomba atıyor.
Bomba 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 bomba. <laughs> Adamın yüzünü açın. Versene bir şey göstereceğim. Bakın. Bombini bu ne? GTA oyunda bu şey. Bombini
Balas. Aa, mini mini Peter. Mini
Peter bu. Değil bu. Ama kötü Peter, doğru mu? Hiç güzel değil. Bu. Ne denir? Bilmiyorum ismini. Sen?
Ben de.
La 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 la.
Hayır, meme sırası yazıyor.
Ben la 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 çikolata. Bu ne? Onu okudum mesela.
Tatlılığa bak.
Çok tatlı. Ne haber? Kanka. İyiyim kanka.
Stitchman Melon. Stitchman Melon.
Sen yapmıştın, doğru mu? Bir şey soracağım arkadaşlar. Efe bana araba yapmıştı. Doğru mu?
Hulk var.
Hulk.
Mutant Creeper.
Sakal çocuk.
Sakar bebek.
Yamazak çocuklar. Tuntun savur.
Hayır, tamamen sil. Stitchman Melon'a bakabilir miyim? Oynayabilir miyim?
Bekle. Bak 99 kalan. Siz gibi sen neden gelmiyorsun? Ha, seni yok edeyim böyle. Sana geberme. Sen gebermiyor. Bari seni yok edelim. Bu ne? Yeni bir şey geldi. Yok. Makas nerede? Makas hocam. Makas hoca. Sen yok oldun. Yine Tung Tung savurumuz böyle. Yazık. Blok.
Ben biraz bak eğlendik. Stitchman Melon oynuyorum.
Tamam.
Stitchman Orange var bende.
Ne?
Kendim yaptım ama. Stitchman Melon.
Başa
Normal melon.
Klipimiz de var.
Evet.
Onu sen yapmıştın. Güzel. Şu oyunu biliyor musunuz? Böyle bak Efe. Hı? Böyle atlıyorsun, düz duruluyor mu düz durmuyor mu? Bir şey fark ettim ben. Versene.
Bu bir şey olmuyor.
Arkadaşlar 99 geceye sanız çıkarsa ne yapacaksınız? Hı? Bunu alabiliriz. Paralı var ama bir tanesi legmalı, doğru mu?
Hı.
Hangisi? Bak bunlar.
Hı. Ve onu nasıl yeneceğimi biliyorum.
Ben de öğrendim. 99 kafasını vurunca doğru mu?
Bak şurada gizlenmiş melon var.
Melo
Onu yapmış adam.
konuşuyor. Ha bu olmasın ne olsun? Nerede bu adam? Biliyorum ben bu adamı, bu adam. Konuşut.
Şimdi gösteririm sana. Ağzını açsın önce.
Tamam, ağzı böyle açılıyor. Neden 99'da konuşutmuyorsun?
Vuramazsın. Vurdun.
Döndüş, döndüş, döndüş. Yok oldu.
Biraz oynayabilir miyim?
Al. Şimdi yine adam almadım ben onu. Yeni kıyafet. Yeni kıyafet almıştım. Onu da söyleyelim. Sen görmüş müydün?
Görmedim.
Bak yeni kıyafetimiz. Ha dedi. Kaybettim yeni kıyafet.
Aşağıda mı?
Ha bu.
<gasps> Çok kötü.
Ya yaptım yer. Efe yaptık yer. Uzun bıyık var, doğru mu?
Ay.
Yeah.
Dur arkadaşlar, videoyu durdurup bir tane. Son saniyelerimiz. Cihan mini melon.
Böyle video oluyor. Bunu sen yapıyorsun.
Yok, ben yapmıyorum.
Böyle video oluyor. Sen bunu benzin yapıyorsun.
Orta mini mini normal çocuk melon.
Ama İngilizce konuşuyor. Sen Türkçe yapıyorsun.
Melon.
Bunu yapabiliriz videoda, doğru mu?
Hı.
Short videosu. 3 o. Komik videom var benim. Onu da izleyin, doğru mu?
Tamam.
Böyle videom var, kedi video. Kedi videosu var. Çok komik, doğru mu?
Giant melon.
Ne diyordum?
Melon. Büyük melon. Giant.
Kıyafetli melon. Nerede?
Recep İvedik.
Yeşil elma. Bu adam oyun, böyle oyun var, onu adamı aldık. Kanı böyle.
Burası bir tane bir şey yapalım.
Ne?
Evet arkadaşlar, kayıp oyunlar yegini belki orada bir tane oyunu oynayabiliriz.
Evet. Abone kanalı. Başka oyunda da çıkmıyor. Minecraft'ta melon olmaz sadece.
Hadi bay bay.
Abone kadar var. Tamam mı? Aklında kalsın.
Aboneler.